Baykar Bayraktar TB2, Türkiye merkezli Baykar Savunma tarafından üretilen silahlı insansız hava aracıdır. 14 Haziran 2014 tarihinde tam yüklü olarak gerçekleştirilen uçuş testinde 27.030 fit yani 8.240 metre irtifaya çıkmış. 5-6 Ağustos'ta gerçekleştirilen uçuş testinde ise tam yüklü olarak 18.000 fit yani 5500 metre irtifada 4040 kilometre yol kat ederek 24 saat 34 dakikalık uçuş gerçekleştirmiştir. 17 Aralık 2015'te 2 adet Roketsan MAM-L güdümlü füzesi yüklü şekilde yapılan atış testinde %100 isabet ile hedefleri vurabilmiştir. Baykar Savunma Ar-Ge ekibi tarafından askeri ve sivil havacılık standartlarına uygun olarak tasarlanan TB2'nin tüm altyapısı Türkiye merkezli üretilmiştir. Sistem 2015'te Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Pençe operasyonlarında Suriye İç Savaşı'na müdahalesi süresince yaptığı askeri operasyonlarda ve 2. Libya İç Savaşı'nda aktif olarak kullanıldı. Ayrıca Azerbaycan Hava Kuvvetleri tarafından 2020 Dağlık Karabağ Savaşı'nda da etkin rol aldı. Bu operasyonda Azerbaycan ordusu tarafından etkisiz hale getirilen 772 hedeften 535'i TB2'ler tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Bayraktar TB2'nin Ermenistan'a verdiği toplam hasar 1 milyar doları aşmıştır.
Bayraktar TB2'nin kullanıldığı yoğun sayıda savaş ve operasyonlardaki uçuş saati toplamı 400 bini geçmiştir. Böylelikle Bayraktar TB2 gökyüzünde en uzun süre görev yapan Türkiye yapımı İHA, SİHA genel olarak hava aracı olmuştur. Bayraktar TB2, Türk ordusunun yanı sıra Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Katar Silahlı Kuvvetleri, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Türkmenistan, Fas ve Kırgızistan Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edildi. Ağustos 2021'de Irak ile bilinmeyen sayıda TB2'nin satışı için anlaşma sağlandı. Mayıs 2021'de ise Polonya, Türkiye'den 24 adet Bayraktar TB2 satın alacağını açıkladı. Siparişin tamamlanması ile ilk kez bir NATO ve Avrupa Birliği üyesi ülke Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı satın almış olacak.